Erken çıkmışsın şirketten, niye haber vermedin? Hayat, sana diyorum duymuyor musun?
Bu muydu hatam? Bunları gelip eve bıraktın. Hemen kafandan yargıladın. Ya bunlar ne diye sormayı düşünmedin bile. Konuşsana ya, bir de susuyorsun. Ya madem suçluyum bunu neden getirdin bana?
Anlatmanı bekledim, anlatmadın. Ne düşünmemi bekliyordun? Farkındaysan o elbise kış masalından.
İşte bizim sorunumuz bu.
Neymiş?
Bana güvenmiyorsun.
Tabii ki sana güveniyorum. Niye sana güvenmeyeyim?
Biz bunu aşamayacağız. Ben ne yaparsam yapayım sen bana güvenmeyeceksin.
Hayat saçmalama. Ben eğer sana güvenmemiş olsaydım o herif Sarte'den içeri adımını bile atamazdı. Ve biz şu an bu konuşmayı yapıyor olmazdık. Farkındaysan fotoğrafları gördüğüm halde hiçbir şey demedim. Sen de tuvalde üzülmeyin diye susuyorum. O adam hala şirkette duruyor.
Ya ne kadar fedakarsın.
Tamam peki, hata ettim. Yarın ilk iş o herifi kapının önüne koyacağım. Ha dur. Bunu yapmadan önce kafasını kıracağım onun.
Gördün mü?
Neyi?
Sen de hata yapabiliyormuşsun.
Ne yapacağız? Gece boyunca hatalarımızı mı yarıştıracağız? Hem... Neyse.
Söyle, söyle, çekinme.
Senin hatanla benimki bir değil. Kızacağım bildiğin halde niye o herifle gidiyorsun?
Sen üste çıkmaya mı çalışıyorsun bir de?
Hayır, gayet söylüyorum. Yani bunun gibi kaç tane hata yapacaksın merak ediyorum Hayat.
Ben insanım. Ölene kadar yapacağım bu hatalardan.
Bu şartlarda konuşabileceğimizi düşünmüyorum. Bence sakinleşmemiz lazım.
Ben çoktan sonuca vardım bile.
Neymiş o sonuç?
Bir karar verdim.
Ne yapacaksın? Gelin ben ayrılacak mısın?
Senden değil, Sarte'den ayrılacağım. Başka bir şirketle çalışacağım.
Şaka yapıyorsun değil mi? Beni sinirlendirmek için yapıyorsun bunu.
Yo, çok ciddiyim.
Saçmalamayı kes Hayat. Bunu konuşacağız.
Ee, Muratcığım, gece gece rahatsız ediyorum ama bir şey konuşmam lazım seninle.
Uygun değiliz. Hem her önüne gelen bu kapıyı bu saatte çalmamalı değil mi?
Önemli bir şey olmasa rahatsız etmezdim. Annenle ilgili.
Sabah bekleyecek. Hem dediğin gibi her aklına esen bu kapıyı çalamaz. Bunu benim söylemem gerekiyor normalde. İyi geceler. Hayat. Hayat çıkar mısın? Konuşmamız lazım. Şu banyoya girip kapıyı kilitliyorsun ya. O kadar gıcık oluyorum ki Hayat.
Çıkmayacağım. Konuşmak istemiyorum. Boşa bekleme.
Peki o zaman ben de burada beklerim. Elbet çıkacaksın nasılsa. Hayat konuşmamız lazım.
Seni dinliyorum.
Tamam yani Az önce biraz fazla tepki verdim, kabul ediyorum. İstediğin kişiyle çalışabilirsin.
Teşekkür ederim.
Ama önce kimle çalışacağını söylemen lazım bana. Söylesene.
Yakında öğrenirsin.
Ee, Hayat bak. Şu an gayet sakinim. Gerçekten sinirli değilim. Özgürsün. Yani ne karar verirsen ver arkandayım. Saygı duyacağım. Sonuçta iş başka, aşk başka değil mi?
Söyleyeceğim.
Söyle.
Ama kızmayacaksın.
Nasıl? Tamam. Kızmayacağım. Bu arada sürekli bir şeylere kızıyormuşum ve zorbaymışım gibi davranmasan olur mu? Ben gayet medeni bir adamım.
Tabii. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Söyle.
Yok yok. Kızacaksın, uyuyamayacağız.
Hayat. Kiminle? Hayat söylesene.
Yeteneklerime inanan biriyle.
Kimmiş o?
Emre.
N- nasıl?
Söyledim, duysaydın.
Hangi Emre?
Hani duymamıştın? Azat oldu Emre.
<laughs> Ya, ya ben de bir şey diyeceksin sandım ya. İlahi sen. <laughs> Yalnız var ya bak açık söyleyeyim. Ee, şu içkime ilaç katmam benim için hala bir numara ama bu da fena değilmiş. Ne o? Sarte'den ayrılacaksın, Emre'yle çalışacaksın. Gerçekten komik ya. <laughs> Deli kız. Yani hem de benim gıcık oldum Emre'yle yani. <laughs> Ya. Ya, ulan ne manyak kızsın ya. Deli. Yani dünyanın <laughs> saçma numarasıydı yani bu kadar inandırıcı değil ki ve şaka gibi yani.